Canım.
Canım manım deme bana. Ne saklıyorsun sen?
Bir şey saklamıyorum hayatım, ne saklayacağım?
Akif sen benden bir şeyler saklıyorsun bugünlerde.
Canım ben senden ne saklayabilirim Allah aşkına, ne diyorsun Nebahat ya?
Gördüm Akif, gördüm. Ne var orada? Çıkar bakacağım. Çıkar bakacağım.
Buyurun.
Ne bu? Mücevher kutusu. Ne bu Akif?
Sana almıştım. Hayatımın anlamı. Hediye.
Bana mı aldın?
Evet sana aldım, yarın kızımızın doğum gününde takarsın diye ama tekini kaybettim, bulamıyorum. Sabahtan beri onu arıyorum. Her yeri didik didik ettim, yok bulamıyorum.
Sen bugünlerde yazlık eve gittin mi hiç?
Birkaç gün önce gittim.
Ne için?
İşte hazır kimse yokken şu yalıtımını falan yaptırmak istedim ustalara, o yüzden. Ne oldu ki?
Akif.
Ha?
Akif, ben de öbür teki.
Aa! Nereden çıktı bu?
Temizlikçi göndermiştim yazlığa, o bulmuş.
Ben yazlıkta mı düşün? Ay Allah'ım ya. Ya ara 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 bulamadım hayatım. Sürprizi de berbat ettim.
Olsun Akif, düşünmen yeter. Canım.
Canım benim.
Canım.
Canım. Hadi bir tak da görelim bakalım. Hadi tak bakayım. Al bunu da. Of çok güzel oldu.
Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Ya Akif.
Kıskanırım ama.
Canım.
Çok güzel oldu.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.